OFD TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Netflix'ten derlediğim enfes keyifli 10 dizi tavsiyesinde bulunacağım. Hepsini severek ve keyifle izleyip derlediğim diziler arasında sizlere hitap eden dizilerin çıkacağına eminim. Hadi gelin bu muhteşem dizilere hep beraber bir göz atalım. Listenin başında yer alan dizi Snowpiercer. Dünyanın buzla kaplandığı bir dönemden 7 yıl sonrasında hayatta kalmayı başaran çok az insan vardır. Yaşanan büyük felaketten sonra hayatta kalmaları Snowpiercer adında dünyanın etrafına dönen yuvarlak ve devasa trende yaşamaları sayesinde olur. İnsanların farklı olanaklara sahip bir şekilde yaşamını sürdürdüğü Snowpiercer, birbirinden adaletsiz durumlara ve zorlu yaşam koşullarına ev sahipliği yapar. Başından sonuna kadar izlediğim bu dizide sürekli merak ve acaba sonunda neler olacak hissi peşinizi hiç bırakmıyor ve kıyamet sonrası senaryoyu nefes kesici şekilde işlemiş olmaları da sizi oluşturdukları dünyaya adeta bir kara delik gibi çekiyor. Listemizin ikinci sırasında yer alan dizi The Good Place. Bu dizi insanların öldükten sonra iyi yere veya kötü yere gönderildiği bir ölüm sonrası hayatı ele alıyor. Tüm insanlara hayattaki davranışlarının ahlaki değerlendirmesine göre bir puan verilmekte ve yalnızca en yüksek puana sahip olanlar Janet adlı yapay bir zeka tarafından yönetilen, her dileklerinin yerine getirilmesiyle sonsuz mutluluğun tadını çıkardıkları iyi yere gönderilir. Yanlışlıkla buraya gönderilen ve burada kalmaya kararlı olan Eleanor daha iyi bir insan olmaya çalışır. Yaşam sonrası cennet, cehennem gibi kavramlar insanlık tarihi boyunca hep merak konusu olmuştur. The Good Place ise bunu esprili bir dille anlatan gayet güzel işlenmiş nadir dizilerden biridir. Listemizin 3. sırasında yer alan dizi ise Lucifer. Cehennemin efendisi olmaktan sıkılan Lucifer Morningstar, Los Angeles'ın ihtişamlı ve ışıltılı deliliği uğruna hakimiyetini sürdürdüğü cehennemi terk edip bu şehirde Lux adında bir mekan açıp fani bir yaşam sürmek ister. Fakat kardeşi melek olan Amenadiel ve yaratıcı olan babası onu bir türlü rahat bırakmaz. Ve bir iblis olan yardımcısı Mace ile beraber geldiği dünyada tanıştığı dedektif Chloe Decker ile birlikte çalışarak suçluları yakalar ve bir yandan da kendi ailevi problemleri ile uğraşır. Eğer Sherlock Holmes tarzı diziler hoşunuza gidiyorsa bu dizi tam size göre. Her bölümünde farklı olaylar barındıran fakat ana temada süren bir ana hikayesi de bulunan bu polisiye dizi ekran başından ayrılamamanıza yol açabilir.
Listenin 4. sırasında yer alan dizi ise Dark. Almanya'nın Winden kasabasının çocuklarının ortadan kaybolmaya başlamasıyla bölgede yaşayan 4 ailenin kopuk ilişkileri, çifte yaşamları ve karanlık geçmişleri gün yüzüne çıkmış ve 3 nesli kapsayan bir gizem gözler önüne serilmiştir. Ana karakterler arasında babasının intiharını anlatmaya çalışan genç Jonas Kahnwald, erkek kardeşi 33 yıl önce ortadan kaybolan polis memuru Ulrich Nielsen ve emniyet amiri Charlotte Doppler yer almaktadır. 2019'da başlayan hikaye, dizideki ana ailelerden belirli kişilerin nüfus sahibi Tiedemann ailesinin bölgede işlettiği nükleer enerji santralinin altından geçen mağara sisteminde bulunan bir soluncan deliğinin varlığından yavaşça haberdar olmasıyla dizinin hikayesi zamanda yolculuk ile kısa sürede 1986 ve 1953'ten olaylar içermeye başlar. 2-3 bölüm izledikten sonra beyninizin yanma olasılığı çok yüksek olan bu dizide bir paradokslar silsilesini iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Listenin 5. sırasında yer alan dizi Lupin. Hikaye, Senegalli bir göçmenin çocuğu olarak Fransa'nın başkenti Paris'e gelen profesyonel hırsız Asen Diop'u anlatıyor. Asen'in babası işveren, zengin ve güçlü Hubert Pellegrini tarafından pahalı bir elmas kolyeyi çalmakla suçlanır ve hapishane hücresinde utançtan kendini asarak genç Asen'i yetim bırakır. 25 yıl sonra Asen, karizmasını ve hırsızlık, hile ve kılık değiştirme ustalığını kullanarak Pellegrini ailesinden intikam almak için yola çıkar. Arsène Lupin'den ilham alınarak hazırlanmış bu mükemmel dizi soluksuz izlenmek için birebir. Listenin 6. sırasında yer alan dizi ise Archive 81. Bir takım hasarlı video kasetlerini sırlarla dolu bir firma için onaran Dan adlı video kaset tamircisi, kasetleri onardıkça kendini şeytani bir tarikatın içine çeker ve soluksuz bir gizem perdesini aralamış olur. Uzun zamandır Netflix'te izlediğim en sürükleyici dizilerden biri olan Archive 81, mutlaka izlemeniz gereken dizilerden biri. Listenin 7. sırasında yer alan dizi ise Alice in Borderland. İşsiz bir genç olan Ryohei Arisu zamanını bilgisayar oyunu oynayarak geçirir. Bir sabah uyandığında Tokyo'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark eder. Kendisini büyük bir oyunun içinde bulan Arisu ve arkadaşları hayatta kalmak için oyunu kurallarına göre oynamak zorunda kalır. Çünkü oynayacakları oyunda kaybetmek diye bir seçenek yoktur. Squid Game bitti. İzleyecek başka alternatif yok mu diye üzülüyorsanız üzülmeyin. Alice in Borderland tam size göre bir dizi.
Listenin 8. sırasında yer alan dizi Better Than Us. Parçalanmanın eşiğindeki bir aile son teknoloji ürünü bir robota sahip olur. Ancak robotun peşinde bir şirket, cinayet masası dedektifleri ve teröristler vardır. Mutlaka izlemeniz gereken yapay zeka konulu dizilerden biri olduğunu söyleyebilirim. Eğer yapay zeka filmlerinden hoşlanıyorsanız bu Rus yapımı diziyi mutlaka izlemelisiniz. Listenin 9. sırasında yer alan dizi 46 Yok Olan. Erdal Beşikçioğlu'nun canlandırdığı karakter Türkiye'nin sayılı genetik profesörleri arasında gösteriliyor. Tedavisi mümkün olmayan bir hastalık sonucu 5 yıldır komada olan kız kardeşini yaşatmaya çalışan profesör kendisini bu hastalığın çaresini bulmaya adamış. Zamanla yalnızlaşan ve etrafındaki pek çok kişinin yarı yolda bıraktığı karakterimiz bu yolda binlerce hastaya umut olabilecek bir ilaç keşfediyor ve kendisini bir anda büyük bir olay örgüsünün içerisinde buluyor. İnandığı gerçeğin peşinden koşan profesör için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır ve bu sır tanıdığı, tanımadığı pek çok kişinin hayatını değiştirecektir. Türkiye'de böyle güzel diziler üretilmesi adeta gurur okşayıcı. Fakat 46 Yok Olan apayrı bir kalite barındırıyor. Sonuna kadar gizem barındıran mükemmel bir yapıt. Listenin son dizisi Tribes of Europa. Dizinin konusu bilinmeyen bir şekilde dünyada kıyamet kopmasıdır. Bu kıyamet yüzünden bütün elektronik aletler 31 Aralık günü kapanmıştır. Avrupa'da bir anda modern çağ ile orta çağının birleştiği bir yer haline gelmiştir. Avrupa'yı mikro devletler şeklinde kabileler yönetmeye başlamıştır. Bu ortamda doğudan daha büyük bir tehdit yaklaşırken üç kardeş hayatta kalma savaşı verir. 2074 yılında geçen distopik bir dizidir. Mikro dünyalar düşüncesi daha filmi izlediğim ilk dakikalarda bana çok farklı ve çok ilgi çekici geldiğinden izlediğim ve ikinci bölümden sonra kendimi diziden alamadığım muhteşem yapıtlardan biri. Bugün sizlere izleyip hoşuma giden 10 diziden bahsettim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz videonun sağ alt kısmından kanalıma abone olup ve beğenip bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.